Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Vegas Gangster'inin hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Benim en son videomdaki ki yoruma attığım linke giriyorsunuz. E, girdikten sonra e, önünüze bir ekran çıkıyor ve o açılıyor. O açıldıktan sonra önünüze bir tane ekran çıkıyor. Sonra açıl, o da açıldıktan sonra mavi bir tane tuş var. Ona tıklıyorsunuz. Şurada mavi bir tane tuş var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra da mavi, şurada mavi üzerindeki o şeye basıyorsunuz. Sonra da tekrar maviye basıyorsunuz. Sonra o da yükleniyor. Ben yüklü olduğu için siz yüklenmiyor. E, yüklü olduğu için size indir indir butonu çıkacak. İndir diyorsunuz. Sonra Vegas Gangster'iniz iniyor. Sonra indiriyorsunuz. Açılıyor. Ondan sonra da oyuna giriyorsunuz. Ama oyunun belli e, son ekranında bir şey çıkıyor. Ben yüklediğim için, ben bunu e, internetine yüklediğim için ondan dolayı çıkmaz. Ki bende çıkmaz. Sizin önünüze bir tane şey çıkıyor. Oradan do yükle, yükleniyor. Yükleme diyorsunuz. Yükleniyor. Sonra o onu bekledikten sonra giriş oluyor. Ama giriş işte banlanıyorsunuz ama banlamamanın da bir yöntemi var. Banlamamanın yöntemi ise interneti kapatıyorsunuz. İnter, e, yüklendikten sonra internet açıldıktan sonra e, onu ban, banlatıyor size. Sonra internete e, sonra internet ekranına böyle bir ekran çıkıyor. Sonra internet çıkıyorsunuz oyundan. Oyundan full çıkıyorsunuz. Sonra interneti kapatıp rahat bir şekilde oynuyorsunuz. Ve bizden bu kadar arkadaşlar. Bu video sonra geldik. Görüşürüz.